Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün vitamin deposu bal kabağından çorba yapacağım. Çorbamın malzemeleri arkadaşlar: 2 tane patatesim, 2 tane havucum, bir büyük boy soğanım, yarım kilo bal kabağı. Güzelce yıkıyorum, soyuyorum, gelişi güzel doğruyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımı tencereme alıp ocağımın üzerine koyuyorum. Soğanımı da ilave edip kavuruyorum. Havucumu, patatesimi ilave edip onlarla da bir kavuruyorum. Sonunda da bal kabağımı ilave edip tuzumu, bir de karabiber ben koydum. Onları da ilave edip suyumu koyup ocağın üzerinde pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Ben çorbama tavuk suyu kullandım. Yağımı onun için az kullandım. Tavuk suyum olmasa yağımı biraz daha fazla kullanırdım. Benim çorbam pişti. Şimdi güzelce blenderdan geçireceğim. Blenderdan geçirdikten sonra bir su bardağı da sütümü ilave edip 1-2 dakika daha pişirip altını kapatacağım. Benim çorbam pişti, servise hazır. Yapması çok kolay, çok basit. Sağlıklı, yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Bir videomun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.